Hope
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz tanklayacağız. Oyun tank verdi bu sefer. Sıfırdan rank kasma serimizin bilmem kaçıncı bölümündeyiz.
darkness is the right hand of the light.
Bugün size Estes nasıl oynanır onu göstereceğim. Bugün çok agresif oynuyorlar. Açıklama bile yapamadım şu an.
I am the chosen one.
Arkadaşlar oyunun ilk beş dakikası tankla beraber ilerleyeceksiniz. Çünkü pardon ormanla beraber ilerleyeceksiniz. Hep, hep orman oynamaktan orman dedim, kusura bakmayın.
I am only a
Çünkü ormanın biraz geç kasılmasından dolayı, ama A D C'de oyunu biliyorsa biraz geriden oynar ilk beş dakika. Şimdi başlar bana gel diye. Bu kadar. A D C'nin ilk beş dakika geriden oynaması gerekiyor. Bunu geçen şeylerde de söyledim. Ben A D C oynarken de söyledim. A D C'nin olayı oyun sonudur her zaman. O bakımdan dolayı.
love others as love yourself.
Ah be. Ya tank diğerleri kadar iyi oynayamıyorum ama oyun bana bunu verdi. Bakalım.
Bathe in the holy light.
İlk beş dakika ormanla birlikte devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Yeni açtım kanalı. Videolar daha profesyonelleşecek inşallah. Şu an birkaç eksiğim olabilir. Hakkınızı helal edin. Yorumlarda önerirseniz ne yapmam gerektiğini daha hızlı ilerleriz. Ama kafama koydum.
Love others as love yourself.
Kafama koydum. Mükemmel bir kanal olacağız arkadaşlar. Bunun da kasılması gerekiyor. Hızlı kasılsa da bari A D C ile oynasak.
I am the chosen one.
Lancelot'a nerf geldi. O yüzden dikkat ettim. Ben bayağıdan beri oynamıyorum. Yeni kanal içeriği olsun diye Mobile Legends'a karar verdim. Yakında P U B G videoları da gelecek.
I am only a
İşleri biraz büyüttüğüm zaman da Allah izin verirse P C oyunları da gelecek. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunu aldık. Bunu da çıktıktan sonra fani zamana çıkarız. Fani zaman için fani zaman çıkmamız lazım. Ultisi çok işe yarıyor.
holy light will grant me victory.
Biraz orman kasılsın, biz biraz daha A D C ile kalalım.
Darkness is the right hand of the light.
Çok ilginç karakterler gelmiş ya. Bizim Lancelot biraz kışkırtıyor.
Love others as love yourself.
Sıkıntı yok. Fani zaman çıktıktan sonra patates edeceğiz onları. Bana yapmamı istediğiniz şeyler varsa yorumlarda yazarak yardımcı olabilirsiniz. Ben de kanalımı büyütmüş olurum. Daha hızlı ilerleriz. Daha güçlü oluruz.
Holy light will grant me victory.
Çok ilginç çarlar var ya. Haritanın bir tarafından bir tarafına skill mi atılır arkadaş? Bu kadar da olmaz ya. Ormanla oynamam gerekiyor ama orman biraz agresif, kışkırttı insanları. Olmaz ama böyle. A D C de çok geriden oynuyor. İki kişiyiz zaten, dalsana. Niye, niye için dalmıyorsun anlamadım. Biraz etkili oynaman gerekiyor A D C. Tamam seninleyim ama.
Bathe in the holy light.
Ya geriden oynama zaten can basıyorum ya sana. Çiçeğim niye böyle yapıyorsun? Tamam olsun.
I am only a shepherd.
iki yüz seksenmiş, tamam bunu da aldık. Fani zaman alacağım şimdi.
Darkness is the right hand of the light.
Fani zaman alın ki. Bu kadar ya. Biraz daha agresif oynasın.
I am the chosen.
İki kişiyiz bu.
İlerle. İşte tank oynamayı bu yüzden sevmiyorum ya.
Bathe in the holy light.
Ultiyi kullanmak daha nasip olmadı. Ganklere gidemiyoruz A D C'yi kasmaktan. Ama galiba gidiyoruz.
Love others as love yourself. Darkness is the right hand of the light.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Holy light will grant me victory.
Aa, öldük. Bana niye dalmadınız lan? Çok ilginçsiniz.
I am only a shepherd. I believe in resurrection.
Kötü oldu bu. Halledeceğiz ama sıkıntı yok. Bizim Dyrroth, Dyrroth'la oynamam lazım. Dyrroth sağlam dalıyor ganklere.
I am the chosen one.
Arkadaşlar hala video izliyorsanız kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var. Önerilerinize ihtiyacım var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Patates et.
Holy light will grant me victory. May the holy light be with you. Darkness is the right hand of the light.
I am the chosen one.
Çok ilginç karakter ya. Neyse biraz Dyrroth'la oynayayım.
I am only a shepherd. Love others as love yourself. May the holy light be with you.
Lord'a dalıyorlar galiba.
Bathe in the holy light.
Lord'a dalıyorlar.
I am the chosen one. I am only a shepherd. May the holy light be with you.
Bu kadar ya.
Love others as love yourself.
Lord güçlü Lord değil. O yüzden patates ettik onları da. Biraz hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Bathe in the holy light. Holy light will grant me victory.
Çok iyi. Biraz kendimize de can basalım. Biraz sana can basalım. Halledeceğiz. Hiç sıkıntı yok.
Darkness is the right hand of the light.
Alt kata gitmemiz gerekiyor. Biraz kendimize can basalım.
Our turret has been destroyed. Launch attack!
Nerede bu amına koyayım?
Bathe in the holy light.
Bakalım itemlerimizi idare eder de savunmamız biraz sıkıntı gibi. Onu toparlamamız gerekiyor. Hallederiz onu.
May the holy light be with you.
Bu kadar ya. Hemen bir kışlatalım. Ha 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 ha.
Love others as love. May the holy light be with you.
Clear up lane.
Darkness is the right hand of the light.
Ult is ready.
May the holy light be with you.
Request backup.
Çok iyiyiz, çok iyi.
Attack the Lord.
Holy light grant me victory.
Çok iyi aldık. Çok iyi, çok iyi oldu. Almamız çok iyi oldu. Patates edeceğiz onları şimdi. Mavilerini de aldık. Çok iyi ya.
I am only a shepherd.
I am the chosen one. May the holy light be with you.
Saldır, ulti açtım daha saldır ha. İlginç ya, ilginçler.
I am only your shepherd.
Ben de yapayım. Ben de savunma yapayım. Antik zırhı da aldıktan sonra bence biraz daha savunmaya geçebiliriz diye düşünüyorum ben. Güzel. Oyunu toparladık. Altında öndeyiz.
May the holy light be with you. Darkness is the right hand.
Oh, oh. Çok salakça oynuyor bizim takım. Çok. Biz de bir sigara yakalım. Keyfimiz yerine gelsin arkadaşlar. Video çok uzun olacak ama izlemeye değer bence. Çok heyecanlı bir maç devam ediyor. Bu arada kanalıma abone olmayanlar abone olursa sevinirim arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var çünkü. Eğer ihtiyacım olmasaydı söylemezdim. Video çekip giderdim. Bu içeriklerin hepsi sizin için arkadaşlar. Oyunda hemen hemen geriye dönmüş olabiliriz.
Holy light will grant you victory.
Sıkıntı yok. Lord sağlam Lord geldi şimdi.
Bathe in the holy light.
Çok hızlısın kral, ben sana yetişemiyorum ki ya. Ya senle bir daha gelmeyeceğim ya. Senle bir daha gelmeyeceğim ya.
The enemy has slain Lord.
May the holy light be with you.
Hadi oğlum. Hadi Dyrroth. Lord geliyor, geri gelin.
Love others as love yourself. May the holy light be with you.
Our turret is under attack.
Çok iyi, çok iyi. Lord çok güçlü Lord oldu şu an.
I am the chosen one.
Şu an tik zırh da gelsin de biraz savunmaya gidelim.
Ult is not ready.
Bakalım gidebilecek miyiz? Hiç sıkıntı yok. Antik zırhımızı da aldık.
Bathe in the holy light.
Gel buraya çok. Hmm. Ne çıkmış o? Saldırı mı çıkmış? Saldırı mı çıkmış? Büyü çıkmış. Şimdi çok güzel hemen defans. Parlak zırhımızı alıyoruz.
I am only a shepherd.
Athena'nın kalkanı da var zaten ve ölmüyoruz. Zaten vurmuyoruz yani. Manaya da gerek yok. İki tane ulti atıyoruz. Vali'yi öldürecekler. Vali geri gel. Vali geri gel.
Holy light is light be with
Çok iyi.
Launch attack! Under attack.
I am the chosen.
Has been slain.
Oyunu kaybettik arkadaşlar. Oyunu kaybettik. A D C'miz de gitti. Büyücümüz de, oyunu tutacak kişi de gitti. Ama kuleden öndeyiz herhalde. O yüzden bunlar geriye gitmek zorunda kaldı galiba. Sanırım yetişeceğiz de bu sefer de bunlar ölecek gibi. Kaç oldu?
Kaç oğlum, ölme. Çok iyi, çok iyi. Sen ölme. Sen de ölme.
Enemy has slain Inhibitor turret is under attack.
Eyvah, tank geliyor. Dayanın diyorsun da kral hiç oynamıyorsun ki sen de.
Darkness is the right hand of the light.
Yanlış anlama da. A D C'yi yememiz gerekiyor.
Under attack.
A D C'yi yememiz gerekiyor.
Understood.
Love other. May the holy light be with you.
Initiate retreat. Request backup.
A D C'yi yememiz gerekiyor.
I am only a shepherd.
A D C'yi yememiz gerekiyor.
Darkness is the right hand of the light.
Slain. Initiate retreat.
Love others as love yourself.
Our turret has been destroyed.
Made in the holy light. May the holy light be with you.
Ah be. Neyse, A D C'leri gitti. altmış saniye dayanabilir miyiz bilmiyorum.
I am the chosen one.
Bizim antik zırh da çıktı. Sıkıntı yok.
Holy light will grant me victory.
A D C'miz geldi. Dyrroth'umuz geldi.
Made in the holy light.
otuz saniyemiz var.
Gather for team fight. Do not solo.
Darkness is the right hand of the light. May the holy light be with you. In resurrection.
Lord'a da alacaklar. A D C'leri Lord'da. A D bu maçı kaybetmek istemiyorum ya. Lord'u alırlarsa da maç biter gibime geliyor ama yetişir miyiz bilmiyorum. Çok iyi yapıyor Vale. Vale çok zeki. Vale çok zeki. Alırsa çok iyi çekti onlar üstüne. Ölsün, sıkıntı yok. Bizimkiler o sırada onu alırlarsa hadi. Ah be, yedim ya. Çok iyisin. Hadi be. Maç bitti galiba. Çok iyi. Maç bitecek ama maç bitecek.
Love others as love yourself.
Maç bitecek. Maç bitti.
I may the holy light be with you.